Asya, bu adam gerçek yaşayan bir şeytan.
Ne?
Anlıyor musun?
Tolga saçmalama. Adam çok güzel şeyler söyledi seninle ilgili.
Bak hepsi taktik bunların Asya. Bilerek yapıyor.
Ya niye böyle bir şey yapsın ya?
Ya manyak çünkü. Deli, sapık, anlıyor musun? Bu adam benden intikam almak istiyor.
Tolga senin için endişelenmeye başlıyorum ya. Gerçekten endişeleniyorum senin için. Bu adam kötü niyetli olsa ben anlamaz mıyım ya?
Anlamazsın Asya. Sen Onur'un ne kadar yetenekli ve kaliteli bir şerefsiz olduğunu anlayamazsın, tanımıyorsun çünkü.
Ya belki de değişmiştir Tolga, olamaz mı?
Asya bak. Bunların hepsi seni kandırmak için. Anlamıyorsun beni. Seni kandırmak için benden intikam...
Dünya senin etrafında dönmüyor. Her şey seninle alakalı değil. Anla bunu artık, tamam? Yeter ama.
Asya. Asya. Asya.
Ne?
Asya. Asya'cığım ben seni korumaya çalışıyorum. Bak bu herif bir şeyin peşinde. Bir planlar yapıyor. Benden intikam almaya çalışıyor.
Ya
Ben buna izin vermem.
neden, neden? Niye beni korumaya çalışıyorsun ya?
Ne? Bu nasıl bir soru ya? Bu ne alaka şu anda? Sen... Sonuçta sen benim...
Ben senin ne? Ben senin ne? Aşık mıyım sana? Hı? Onu mu söyleyeceksin yine geçen gece gelip söylediğin gibi?
Asya benim o gün kafam yerinde değildi. Unutalım o günü.
Bence de değildi. Hatta belki de o söylediğin sözlerdeki özne sendin. Olamaz mı? Haksız mıyım?
Bak tekrar ediyorum. O gün kafam yerinde değildi. Şu an bu cümle anlaşıldı. Kenara koyuyorum. Söyleyeceğim şey şuydu. Sen benim partnerimsin. Ekip arkadaşımsın. Ve Tolga Tuna'nın ekip arkadaşına kimse zarar veremez. Nokta.
<laughs> Ben niye ikna olamıyorum ya acaba bir türlü? Olamıyorum yani. Çünkü kıskançlık seziyorum, böyle bir panik durumu falan var sanki. Sanki sen bu şeyi biraz içerledin. Reklam teklifi gelmedi ya sana, rol sana gelmedi ya. Buna bir üzüldün sanki ama bilemem. Niye bu kadar büyüttün bakalım sen bu işi? Hı?
<laughs> Büyüttüm. Bence asıl büyüten sensin. Reklam. Benim için çok küçük bir olay.
Hı.
Anlıyor musun? Reklam çekilir, üç gün sonra unutulur. Ya ben Tolga Tuna'yım. Dikkatini çekiyorum Asya. Tolga değil. Tolga Tuna. Ben ve kıskanmak. Hiç değil yani. Öyle söyleyeyim. Hiç alakası yok. Sence ben kıskanır mıyım?
Düşüneyim.
Lütfen.
Evet. <laughs> Kıskanırsın.
<laughs> Sen Onur'u kıskanıyorsun.
Wow!
Evet.
Wow Z! Onur'u.
Evet.
Çok güzel ya. Onur'u kıskanıyorum ben falan. Asya'cığım sana şöyle söyleyeyim güzelim. Şu an bu otelin havalanması, bizim uçmamız, benim gözümden lazerler atmam falan çok daha olası bir şey.
Ay. Öyle mi? Ama Onur gayet yakışıklı, karizmatik, centilmen, çok yetenekli. Yani bir kadın aradığı her şey var Onur'da. <laughs>
Oo.
Ya.
Vay be. Yani Onur, Onur senin aradığın tip mi yani? Hı? Hı.
Yok ben onu demek istemiyorum. Ben öyle bir şey demedim.
Ne dedin?
Şunu demek istiyorum ama. Eğer biz partnersek ki partneriz.
Partnersiz.
Senin destek olman lazım bana. Yani yardımcı olman lazım diye düşünüyorum ya. Az önce söylediklerini düşününce. Haksız mıyım?
Ha, haksızsın bence.
Merhaba.
Nesrin?
Tolgacığım, senin ne işin var burada aşkım?
Asya'yı alıp işte evine bırakırım falan diye bekledim.
He, gerek yok ki ama prodüksiyon bize oda tutmuş. Sabah çok erken ya set, öyle git gel yapmayalım diye. Biz burada kalacağız.
Ya. Hı.
Prodüksiyon oda tutmuş.
Hı hı.
E,
Herkes mi kalıyor?
herkes mi Nesrin? Herkes. Evet Nesrin'cim biz eğer kalacaksak Tolga, sen de git artık ama dikkatli kullan, tamam mı?
Herkes.
Tamam mı hayatım?
Hmm.
İyi geceler.
İyi geceler aşkım.
Sağ ol. Nesrin.
İyi geceler.
Nesrin. Nesrin, Nesrin. Bak bak bir şey diyeceğim. Nesrin.
İyi akşamlar.
Aa, merhaba.
Lan oğlum.
Senin odan?
Benim odam üst katta. Buradaki suite'ler doluymuş da. Bir sıkıntı olursa değişebiliriz ama.
Hayır o fark etmez benim için.
Tamam, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Odalarımız yan yana. Şu tarafta.
Hı. İyi geceler.
İyi geceler. Yorulduk ama değdi ha.
Vallahi evet önce set sonra çekim yordu. Biraz deliksiz uyurum şimdi.
Evet. Ya şey diyeceğim.
Hı.
Sen bu reklam filminin senaryosuna bakabildin mi?
Ben daha bakamadım artık. Sabah kalkınca bakacağım.
Ben diyorum ki acaba şu ezberi şimdi bir aradan çıkarsak mı? Yorulduk ama sabah böyle bizim için zor olur gibi.
Ne diyorsun?
Bilmem ki yani. Aslında evet ya. Haklı olabilirsin ya. Şimdi böyle bir üstünden geçersek yarın daha rahat ederiz. İstersen gel benim odam.
Ee, bence şu an en iyisi uyumak. Sabah kalkarız, kahvaltıda ezberimizi mis gibi hallederiz. Ha? Ne dersin?
Olur, sen bilirsin. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay. Ay. Kim o?
Asya! Bir çok hızlı açsana kapıyı. Hızlıca.
Sen ne yapıyorsun ya burada?
Hadi hadi çık.
Tolga? Sen niye gitmedin?
Nereye? Ya. Ne gitmişse Asya ya, ben Çakal Onur'un olduğu yerde seni yalnız bırakır mıyım? Buradayım ben.
Tolga, Onur yok.
Ha.
Bak ben yalnızım.
Tamam.
Yani, yani sen gelmeden önce de yalnızdım.
Yalnız. Yalnızsın zaten. Problem yok. Ben de içim rahat etti, geldim. İçimi rahatlattım. Tamam.
Tolga, bak. Ya bu böyle olmaz. Sen iyice paranoyak oldun ya. Bak ben adamı çağırdım. Gel çalışalım dedim. O kabul etmedi. İyi değilsin sen. Gel bir gidip bir bilene danışalım ya.
Danışacağız. Söz veriyorum sana, her şeye danışacağız, herkese. Ne istiyorsan yapacağım. Tamam. Şu an bunu konuşamayız. Bugün değil. Bu şu an konuşamayız bunu. Bu şu anın konusu değil. Tamam. Ben bunu... Bu ne bu?
Ne yapıyorsun ya?
Bu tamam bana. Bu, bu tamamdır.
Ne yapıyorsun ya?
Bana olur. Hiçbir şey yapmıyorum. Sen hiç rahatsız olma, yat. Tamam. Hı. Hadi bakalım. Sen manyaksın, bırakır mıyım ben? Bunu alıyorum.
Al.
Boynum çünkü tutulur yani, düz yapamam, o kadar da değil. Tamam. Bu belden de vuruyor ya. Tamam mı?
Burada yatacaksın yani.
İyi geceler tabii. Hadi. Bir şey yapmazsın sen. Ne yapacaksın? Uyuyacaksın. Bir şey olmaz hadi.
E, yatabilecek misin orada rahat?
Ya ben sen... Oo bu ne ya? Oo. Ne yapmışlar buraları ya?
Rahat mı?
Uyudum ben şu an. Oo uykuya daldım. Çok iyi, çok iyi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sen hiç şey yapma, ben buradayım. Yanındayım. Korkmana gerek yok, tamam mı?
Tamam.